Ormancıya yardım etmeyi hiç sevmiyorum ya. Niye bilmiyorum ama. Al yardım ettim. Bir tane tankladım. Bunlar itecek. O da hortlak girmiş.
Çekiç dediğim büyük olur. Yordle, pofuduk ve ölümcül.
Bunlar.
Çatır!
Ben kalkanı çekip adama Q atacağım. Hop geri. Kem var da şu an açmak istemiyorum ya. Yorgunum.
Bıraksan şöyle
Gözlerim kayıyor ışığı yakınca. Karanlıkta oynuyorum. Şu hortlak gelsin diyeceğim. Kalkan alacağım. Dürtmesini engelleyeyim en azından. Farm kaçırmam şu an önemli değil ya.
Bir el arabası olaydı iyiydi.
Birazdan aklını kaçıracak çünkü. Nasıl söz ama.
What the?
Çekiç! Konuyu yapıyorum.
Hop, kalkanla zaten şeyini absorbe ettim. Tertemiz.
Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Tamam. 3 level olur olmaz bu öldü bu arada. Rezan şimdi öldü.
Orada dur bakalım.
Olmaya gerek kalmadı. Ama 10 saniye sonra şey gelecek. Hemen şöyle bir düz vuruş.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Tamam. Pasifi bekleyecektim de 10 saniye diyordu ya.
Kalkanımla tanış.
Dünya.
Berbat kaldı ya. Ey Allah.
Bu ne yaptı? Bunu hemen bir kule altına itip 2 damage yedirmem yok mu? Yemedi.
Hatta göründüğünden daha da ağır.
Oha, videoda ben de varmış set videosu. Aynen.
Ben de.
Varsındır kanka. Şunu alayım. Ben bunu alacağım bu arada.
İtiraf ediyorum, kayboldum.
E ile girip Q atacağım. W atacağım. Hop. Tamam. Hasar attım kaçtım. Hortlağa çekeceğim yarı can. Hop. Gel buraya. Bak gerçekten iş yapıyor. Duvarda oynarsa öldü bu.
Geri dur. Ben? Kahraman? Yok canım. <laughs> Daha neler?
Uy. Uy. Base'i çakacağım, bir daha öldüreceğim.
Bizim Viego ne yapıyor ben anlamadım ya. Sabahtan beri trade'deyiz botta.
Chat olarak tabii. Ben buna bir dive'a gidiyorum abi hemen.
Bir dakika, ne alacaktım ben?
Hemen gidebilecek miyim? Gidemeyeceğim. Okey, ben de dive'ımı böyle atarım. Kaç oğlum?
Ne kadar demasyalı bir tavır.
What? Ölmedim mi cidden?
Çekiç!
İşte hortlağın önemi. Hortlak olsaydı ölürdü.
Başarabilirim.
Neyse o korku ona yeter. Base atıp gelsin.
Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece sallıyorum.
Şu ileride dürtmeye çalışacağım bir tık.
Kalkanımla tanış.
Veri anlık ya orası.
Çizilmemiştir. Kafaya dikkat.
Gnar sakin olalım. Ne yapıyorsun lan?
Buldum. Artık 2 değil 3 at kuyruğu yapacağım. Çatır.
Birazcık daha yorarsam ben bunu kule altında dive atacağım. Şimdi E, Q, W ulti yapsam ölür mü ki bu cana? Hortlak yok.
Yollar yürümekte aşınıyor.
Tamam şöyle yaparsam
Kalkanımla tanış. Böyle olmaz.
ben öldüm. Allah Allah, atlamamak için ısrar ediyor ya.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Çıktığımı düşünmesini istiyorum.
Sana diyorum.
Lan! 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 Oğlum bak çok sinirlendim, çıkarttım neşteri, bekle sen orada. Ultiyi vurdum ama dönüştü. Nasıl dönüştü o ya? Kaldırmışım. Bir tık geç attım büyük ihtimalle ultiyi.
Bazı şeyler vazgeçilemeyecek kadar önemlidir.
Gerçekten bu adamla aynı farmda olmam tiksindirici.
Soldan. Kafaya dikkat. Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Tamam Gnar küçül de öyle kapışalım kardeşim. Bak iki yordu kapışıyorduk, sen bir anda monster'a döndün. Böyle olmaz bu oyun. Oha 191. Really?
Bugün olmaz.
Şimdi geri dönüp keseceğim.
Koruyucu.
Tertemiz.
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Yok abi, kesmeyeceğiz o adam falan ya. Öyle bir şey yok.
Şuradan bir farm iteceğim.
Çekiç. Demirden korksak çekiç taşımazdık.
Bir canla kaçtık ya.
O farmlar onu almaz değil mi o plate'i? Almayın lan. Almayın oğlum. Kanka hasarı öğrenmek daha önemli. Aynen öyle bu arada.
Hadi bakalım.
Çarının ne kadar vuracağını bilirsen her türlü götürürsün o lane'i.
Kahramanı aramaya devam. Bu işe %100 varım. Daha fazlası olmuyor değil mi?
Kaç senedir? Poppy rework ne zaman yedi abi? Yemeden bir hafta önce falan oynamaya başlamıştım.
2016 mı 15 mi? Yalan olmasın ya, tam bilmiyorum ben.
Aynen. Ama öyle çok sürekli Poppy alıp alarak oynamıyordum ya. Son 2 yıldır Poppy'yi bu kadar tryhard oynuyorum.
Bence ben alsam fena olmaz.
Kırmızı totemimi kesti bak. En sevmediğim hareketi yaptı şu an. Şimdi bu dönüşecek. Dönüşmeden bir tık dürtsem mi diyeceğim. Yok, dürtmeyeceğim. Dönüşsün, ondan sonra döveceğim. Gel hadi biraz dövüşelim seninle.
Kalkanımla tanış.
Tamam.
Kahraman beni sevse bari.
Her şeyini ıskaladı ya. Bu adamla uzun fight'e girerim ben. Ama garip bir şekilde fazla vuruyor. Neden?
Böyle olmaz. Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Flash'im var. Ultim var. 6 level olacağım. Şey 9 olacağım. Hatta şu farm'a giderken 9 olayım. Bu adamın üstüne oynayacağım. Flash'e hop. Al şu kalkanı da git buradan. Şunu şöyle yapayım.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin.
Evet, vurdum.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Çekiç! Kafaya dikkat! Çekiç dediğin büyük olur.
Şurada kalan plate'lerimi de toplamak var ya. <laughs> Sağ olasın. Lan arkamdan kanka seni okuyordum, dur. Seni okuyordum da amına koyayım seni. Bir dakika.
Dedi orada.
Bıraksan şuracıkta uyurum.
Viego da burada. Ben bu arada kaçarmış gibi bir... Oğlum çok erken girdin. Yapma öyle şeyler. Canım içi.
Dövüşe devam. Ha? Hayatta bırakmam. Kalkanımla tanış.
Ben çıkarım buradan. Sen öleceksen öl. Kendimi hiç riske atamam. Kusura bakma. Çünkü orada yaptığın hareket baya baya saçmaydı. Ben base'imi atar, TP'mi atarım.
Bununla çekiç daha havalı oldu. Biraz da bu tarafa gideyim bari.
Orada yardıma ihtiyaç falan var mı abi?
Burada hiçbir şey yok. Yani buraya gerek yok.
O niye ölmedi?
Ne bileyim ben.
Ah, tamam.
Adamlar çok boş oynuyor. Tamam.
Ben okeyim ya. Benim itemler şu an var ya. Kindred'la ikisi gelsin keserler de. O kadar rahat ölmem yani.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Birini götürürüm yanımda illaki. Yine eyle kayayım. Şuna biraz daha girişeyim. Tamam. Şu an boş demeç yemeye gerek yok. O kule düşmez değil mi ona?
Evet, hatta göründüğünden daha da ağır. Kalkanımla tanış. Kafaya dikkat.
Uy.
Olmaz.
Uy. Oğlum. Yat artık aşağı. Git quit filan at o hareketlere. Hadi.
Kayboldu.
Kaybol buradan.
Koruyucum.
Kaybol lan buradan. Şu önde biraz farm keseceğim. Ya nar.
Ben kahraman.
Şimdi farmdan E ile kayıp.
Yok canım.
Bir dakika, farmı nerede bunun? Geliyor. İkinci kulesinin altına girecek. Farmdan E ile kayıp W açıp zıplamasını engelleyip adamı öldüreceğim. Lan. Oğlum zıplamasını önleyemedim çünkü zıpladı.
Ne kadar demasklı bir tavır.
Ben şimdi ananı avradını. Ananı avradını. Ananı avradını. Nar, nar tut şunu. Tamam. Kalkanının bitmesini bekledim vurmak için. Ben senin Tiran'daki videonu görmeden önce flash E yapıyordum. Minyona gidiyordu. <laughs> Kanka adama E'yi bırak, flash'ı öyle at. Daha rahat olur. Yani şey olmaz. Misklik ihtimalin sıfıra düşer.
Teşekkür ederim tatlım.
Orada ufak dojlar attım ya. O güzeldi. Orayı bir klip alın bakalım ben. Narın üstündeki kalkan git. Yani orada kanka Gnar'ı atmam kalkanı çok saçma olurdu. Biraz beklemem lazımdı. Shield vardı üstünde. Shield gidince pat.
Huyum kurusun.
Pat kafaya dur. Şu kuleyi ben alayım ya. Bottan kule gidecek. First Tower ben istiyorum.
Lan hayır.
Abi sana ne oldu?
Öldüm.
<laughs> Neyse alayım şu First Tower'ı. Ya biraz dövüşelim Gnar. Çok kaşındın sen. Tamam. Sen git orada base mace bir şey yap. Şurada benim kaçış planım olsun. Ben burada biraz zorlayacağım.
Support. Şimdi support kana susamış manyak oğlum ya.
Ya Gnar. Çocuklaşma. Sen bir küçül gel, tamam mı? Küçül, seni ben bir öldüreyim. Böyle gidermiş gibi yapayım. Şöyle köşeden hop. Kindred. Hop, kaçış planı. Tertemiz. Onlar gelesiye kadar şuna bir yarı can. Onu da bir çalayım. Allah'ım çalamadım. Lux'a gelmiş. Okey. Biraz daha zorlayalım şöyle. Bunları çalayım. Çalamadım. Öldüm orada da. Z bana gelmesi lazımdı. Orada salak gibi öldü bak. Burayı kaybetmenin nedeni şey Z. Gromp'u mu? Gromp'u aldım. Etkinlik götüne girsin. Götüren girsin. Dur. Benim bir yere teleport atıp vadiyi açmam lazım diyeceğim. Vadiye daha var. Bence Baron. Gel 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 gel. Bitirelim. Abi sizin o tarafa bir tık geliyorlar. Totemin varsa bırak orayı bir yere. Ben hemen sana destek. Totem. Totem.
Bot var ya üzerimde.
Totem. Arkadan farmı attım, geliyorum. O Kindred benim sana bulaşmış duyduğuma göre.
Ah be, şunu üstümden bir alsaydın.
Hemen onu üstüne alacağım abi. Ya. Şimdi Xayah'tan kayıp bu adama E atmam yok mu? Aa! Oh yeah. Tamam. Tamam.
Ah be.
Ya bak <laughs> orada olanı söylüyorum sana. Olan bir şey yok abi. Adamlar rahat rahat döve döve öldürdüler yani, kurbana girermiş gibi.
Dur. Güzel de öldürdüler ya seni.
Ya orada kayıp atacaktım. Bir anda exhaust dedim kafama. Ne oluyor burada?
Lan bana geldi lan.
Geliyorum top lane'e. Onlar çok kaşındı karşımda. Şunu da az bir saniye kaldı. Onu da bir alalım. Aa, Lux. Şunu açmam lazım. Bir fight'e girersem eğer gidecek. Aa, fight'e girmeden açmam lazım. Go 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 go. Açıl susam açıl.
Bu yolun sonunu görmeliyim.
Sen bir çekil aradan da ben bir geçeyim kardeşim. Teşekkürler. Bu ne yapıyor lan? Şöyle flash atarsam kaçarım.
Geldim arkadan.
Arkadan oradan mı girdin? Ben burada biraz dirileniyorum. Sen ne oldu sana? <laughs>
Ataküte dövdü bizi ya.
Baron gidiyor mu? Zed aldırmaz ki orayı. Zed hadi oğlum.
Yap numaranı.
Yap bakayım bir sihirli annem. Hadi annem. 2 1 aldım. Bir canı gördüm bu arada ben.
İpin var mı? Yok.
Ejderi alalım. Koşuyorum direkt.
Ejderi alırsan.
Direkt koşuyorum.
Pes etmeyi hiç beceremem.
Kazanırız bu fight'ı bu arada.
Tabii ki.
Adamlar base atmadı.
Tertemiz. Başlayın abi. Ben Baron'un çevresini güvence altına, özellikle Lux'a bir fokus atmaya gidiyorum.
Ulti atacak.
Yes. Lux'a atamadım. Rakan beni hoplattı.
Güzel.
Durun la durun. Gnar minyon içecek. Gnar'ı salmam kimseye diyecektim, aldı. Yakaladım ben bunları bu arada. Gel oğlum. Ama gelin oğlum. Aradan dolaşayım.
Önce savur sonra vur. Koruyucum.
Evet yokmuş lan. Olaya bak.
Ben burada yine yakalandım ya. Ama güzel bir dodge attım.
Arkandayız arkanda.
Tamam. Şuradan bir shield aldım. Alamadım.
Oğlum bu tarafa doğru gel.
Abi nasıl arkamdasınız? Neyse kalkan alıyorum, ölmüyorum şu an. <laughs> Yerden de kendi shield'ımı aldım. He canım atlarsın bak, şu an atlamış olman lazım bak. Ulti attın, Lux'a ortam çıkarttın, okey abisi.
Kaldım buradan ya.
Aha. Ama onu daha engelleyemedim. Shield patlangıçtan niye gelmedi? Ona ben atamadım çünkü. Rakan vurdu. Tam shield'ım giderken. Uy abi ne güzel attın onları. Ay o Q kötüydü ama.
Dönüşü kesti ya.
Exhaust.
Yani. <laughs>
Tertemiz. Ben de bota attım TP'yi adamlar sur versin diye. Keşke itimin bitmesini bekleseydim de verdiler FF herhalde. Ya da biz bitirdik zaten. Dur bakayım. Bitiyor mu bitiyor. Ben de şöyle atacak bir şey de yok ki amına koyayım. GG.
Tamam.
Yine GG bir maç. Güzel abi.
Bu çekicin iki yüzü var. Diğeriyle de yüzleşmek ister misin? Yolumdan çekilmem mümkün mü? Yoksa seni ezmek zorunda kalacağım. Seninle bir sürü ortak noktamız olduğunun farkında mısın? <laughs>